Ben seni adam etmesini bilirim.
Baş.
Her saat başı bana görüneceksin. Kapının önünden ayrılmak yok. Çişe bile giderken haberim olacak.
Baş.
Kendine çeki düzen ver, her gün tıraş olacaksın.
Baş.
Hadi bakalım iş başına. Apartmanın huzuru ve selameti bakımından bir zabıt tutup on beş gün içinde attıralım bu serseriyi.
Evet, evet, evet. Attıralım.
Buyurun. Oku bunu oku, kovuldun. On beş güne kadar gidiyorsun bu apartmandan.
Benim okumam yok. Görüşürüz bakalım on beş güne kadar kim kimi kovuyor.
Baktım ki apartmanda her kafadan bir ses çıkıyor. Gürültü patırtı eksik olmuyor. Kardeş kavgasına bir son vermek için yüzde elli bir hissesini satın aldım.